Popçu Mustafa Sandal ile ilişkisi tam gaz devam eden sosyetik güzel Melis Sütşurup'un Bodrum tatili sürüyor. Sütşurup önceki gün bir plajda güneşin keyfini çıkarırken görüntülendi. Şarkıcı Mustafa Sandal'ın sevgilisi sosyetik güzel Melis Sütşurup'un güzelliği göz doldurdu. Geçtiğimiz günlerde bir plajda objektiflere takılan Sütşurup denize girmek yerine güneşlenmeyi tercih etti. Bir ara arkadaşlarıyla sohbet eden sosyetik güzel daha sonra şezlonguna geri döndü. Emine Sandal'la 2018 yılında boşanan Mustafa Sandal'la Melis Sütşurup 6 aylık ilişkilerini geçtiğimiz aylarda bitirmişti. Ayrılık sonrası Sandal verdiği röportajda Melis'le keyifli vakit geçirdik demişti. Eski sevgilisinin sözlerine kızan Melis Sütşurup ise şu ifadeleri kullanmıştı. Mustafa ile ilişkimizin bitme nedeni onun telefonunda gördüğüm bir mesaj değil. Mustafa hakkında tesadüfen öyle bir şey öğrendim ki ilişkiyi hemen bitirdim. Zaten öncesinde de midemi bulandıran çok şey vardı ama bunlar aldatma, ihanet gibi konular değil. Daha çirkin şeyler, detayına girmem bana yakışmaz. Ayrılık sebebi olarak Emine Sandal'la 10 yıllık evliliklerini bitiren Mustafa Sandal'ın boşanma protokolü çerçevesinde eski eşine verdiği para nedeniyle mali sıkıntı içine girdiği iddiası ortaya atılmıştı. O dönem sevgilisi Sütşurup'tan 100.000 TL borç aldığı iddia edilen Sandal'ın birlikteliği sürdürmek istemediği konuşulmuştu. Öte yandan Emine Sandal'la boşandıktan sonra Mustafa Sandal'ın adı başta oyuncu ve model olan Ceren Hindistan olmak üzere pek çok güzelle anılmıştı. İkili geçtiğimiz haftalarda ilişkilerine bir şans daha verme kararı almıştı.